Evet, Mevla Teala sohbetin başında okuduğumuz ayeti kerimede ne buyurdu Estağfirullah? Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullar. İctenibu kethiran mine'z-zan. Zannın çoğundan kaçının. Hatta diyor ki inne ba'da zanni ismün, zannın bazısı da günahtır. Zan nedir? Zan. Zan ilmi bir dayanağı olmayan bir şey. Akıl yürütüyorsun, fikir yürütüyorsun. Efendim ben öyle zannediyorum ki diyorsun. Benim tahminime göre diyorsun. Halbuki görmedin, bilmiyorsun, delilin yok. Niye uyduruyorsun? Bana göre var ya, bu var ya bu. Şöyle şöyle, gördün mü görmedin. Neye göre? Zan. Şeytan ne yapıyor? Vesvese veriyor. Seni efendim parmağında oynatmak için seni ona konuşturacak, onu sana konuşturacak. Sen birbirini yerken de kenara çekip adeta çekirdek çitleyip seni seyredecek. Onun için zandan kaçının. وَلَا تَجَسَّسُوا, birbirinizin kusurunu araştırmayın. وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا, biriniz diğerinizin arkasından çekiştirmesin, gıybetini yapmasın. Bu da gıybetle yumuşak kaldınız ha. Hacısı hocası yapmayan var mı acaba? He? Herkeste bir gıybet var. Bir de mesela ne diyor? Gıybet yapmasak, ben gıybet yapmıyorum ki. Ya yaptığını söylüyorum. Dediğini söylüyorum. E zaten yapmadığını yaptı dersen ne olur? İftira olur ya. Evet. Ve Mevla bakın, yani bu kadar Mevla bunu beyan etmesi yeterliydi. Gıybet etmeyin demesi. Ama bu işin ne kadar çirkin olduğunu ifade etmek için Mevla ayetin devamında ne buyurdu? اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ اَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا. Sizden biriniz ölü kardeşin etini yemeyi sever mi? Ölü kardeşin etini yatırmışsan, he, leşi yiyeceksin öyle mi? Uuu, çok çirkin. Ay ben bundan tiksindim ya. Mevla da diyor ki fekerihtumu. Kerih gördünüz değil mi? Evet ya Rabbi. Demek bu kadar kötü bu öyle mi? Evet. Öyleyse vettekullah. Allah'tan korkun. Yapmayın yani. Evet. Ha, demek ki bakın bu da nedir? Dedikodu yapmak aslında milletin hatalarını, kusurlarını ifşa etmek, onunla meşgul olmak demek. Ayıplarını dillendiriyorsun. Onun kusurlarına gündem yapıyorsun. Ne oluyor biliyor musun o zaman? O zaman efendim sevaplarını o gıybetini yaptığın kimseye veriyorsun. Ne kadar uğraşıyorsun ya? Bu kadar uğraşıyorsun. Namaz, ibadet, taat, abdest, zikir, Kur'an, infak. Götürüyorsun sevabı adama veriyorsun. Bir de diyorsun ki adamı hiç sevmiyorum, günahımı verme. <laughs> Sen öyle zannet. Sevabını veriyorsun hem de dağlar gibi. Onun için Efendim demişler ki illa da gıybet yapacaksanız anne ve babanızın gıybetini yapın ki sevap boşa gitmesin yani. Anla. Anne baba aleyhinde konuşulur mu? Konuşulmaz ama illa madem duramıyorsun, hiç olmazsa sevap boşa gitmesin. Hani Hasan-ı Basri Hazretleri'nin aleyhine birisi konuştu da dedikodu yaptı, gıybet etti, şöyledir böyledir. O da geldi onun meclisinde bulunan bizzat Hasan-ı Basri Hazretleri'ne dedi ki Efendi Hazretleri böyle böyle falanca zat senin aleyhine konuştu. Ha öyle mi? Tekrar gidecek misin? Dedi isterseniz giderim ona. Hemen bir tepsi baklava yaptırdı. Dedi git selamımızı söyle. Baklavayı da dedi kendisine hediyemiz olsun. Allah Allah, adam da şaşırdı. Daha çok kızacak zannediyor. Baklava gönderiyor. Neyse götürdü baklavayı verdi. Dedi ki Hasan-ı Basri Hazretleri sana selamı var. Bu baklavayı size hediye olarak gönderdi. Ya nasıl olur dedi, ben aleyhine konuşuyorum. Vallahi dedi, ne dediğini de söyledim dedi. Aleyhine konuştum da söyledim, ona rağmen böyle yaptı. Deyince adam bir mahcup oldu. Hemen gitti Hasan-ı Basri Hazretleri dedi, hakkını helal et dedi ya. Ben senin aleyhine konuşuyorum, sen bana tatlı gönderiyorsun. Çok mahcup oldum. Evet dedi, duyduk. Duyduk dedikodumuzu yapmışsın. Duyduk sevaplarını bize vermişsin. Kolay değil o sevapları kazanmak. Bir tepsi baklavanda laf olmaz dedi yani. He? Sen konuş, tatlı da gelmeye devam eder yani. Şuraya bakar mısın ya? Hani bizim olsa öyle, senin aleyhine konuş. Yapma ya, gel otur şöyle ya. Daha ne dedi? Zaten ben biliyordum onu, ben ona soracağım. Sen de onun aleyhine konuşuyorsun, o sana laf getiren ona da götürecek çünkü. Çünkü başkasından sana getiren ona da götürebilir. Ha bu sefer arada kin olacak, nefret olacak, düşmanlık olacak. Ve bir düzelme olmayacak. Ama senin aleyhine konuştu. Bir tepsi baklava. Adam ne olur? Bak mahcup oluyorsun. Ya bu adamın aleyhine konuştuk, o bize baklava gönderiyor. Bir daha onun meclisinde birisi Hasan-ı Basri şöyle deyince şşş, edepsizlik yapma. Bak böyle böyle oldu, ben bizzat yaşadım ya. Kesinlikle öyle değil. O kendi seni savunur artık yani. Ve onu da kazanmış oluyorsun. İşte büyüklerin ahlakı, büyüklerin huyları böyle.